Konuştular. Her taraf kendi değerlendirmesini bir kez daha yaptı bu konuya ilişkin ama tartışmalar yankıları da devam ediyor bir yandan. İşte başta bu konu olmak üzere Türkiye'nin siyasal gündemini değerlendireceğimiz hem siyasetçi hem de gazeteci kimliğiyle tanıdığımız bir isim var stüdyomuzda. İşçi Partisi Genel Sekreter Yardımcısı Sayın Hüseyin Karanlık, hoş geldiniz efendimiz yayınımıza diyelim.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Şimdi teşekkür ederiz. Hem siyaset,
İzleyicilerimize de iyi akşamlar diliyoruz. Selamlarımızı, saygılarımızı sunuyoruz.
dedim ki hem siyasetçi hem gazeteci gözüyle değerlendirme yapabilmek oldukça zor bir süreçtir ama bu anlamda çok faydalı bilgilerle, görüşlerle bize paylaşacağınızı düşünüyoruz.
Evet.
Hemen sürecin genel itibariyle bir değerlendirme almak isterim sizden. Geldiğimiz aşama ne? Yaklaşık 1,5 aydır kamuoyunun bilgisi dahilinde yürüyen bir süreç var. Parça parça kamuoyuna yansıyor bilgiler ama en nihayetinde geldiğimiz noktada geride bıraktığımız hafta Abdullah Öcalan'ın Nevruz kutlamalarında, Diyarbakır'daki Nevruz kutlamalarında açıklanan bir deklarasyonu vardı diyelim, kamuoyuna yapılan bir deklarasyonu ve tartışma şimdi yeni bir boyut kazandı.
Evet.
Genel aşamayı siz nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi öncelikle şunu görmek lazım. Bir plan, program uygulamaya konuldu. Adım adım hayata geçirilmeye çalışılıyor ama olağanüstü büyük yalanlarla, perdelemelerle, sis bombaları altında sonuç olarak toplumun, halkın ve milletin bilgisi, değerlendirmeleri dışında bir takım komplolarla bir yere varılmaya çalışılıyor. Eğer millete hayırlı, ülkeye hayırlı bir amaç güdülseydi ve öyle bir sonuca varılsaydı bu derece büyük yalanlar ve psikolojik savaş ortamıyla bu yürütülmezdi. Çünkü olayın çapı çok ciddi, büyük. Türkiye'nin kaderiyle ilgili, geleceğimizle ilgili, hatta sadece Türkiye'nin değil bütün bölge, Orta Doğu'daki bölgesel ölçekte halkların ve ülkelerin kaderiyle ilgili bazı planlar oluyor. Şimdi bu, bir kere bu plan yeni değil. Biz yıllar benim de çalıştığım, görev aldığım 2000'e doğru ve Aydınlık dergisinde daha 20 yıl öncesinden, 23 yıl oldu galiba, bir kapak haberi yapmıştık.
Nereden hatırlıyoruz bunu?
Amerika'nın 3 İsrail planı diye. O zaman yanılmıyorsam iki Necdetler vardı.
Ordunun başında Necdet Üruğ ve Necdet Öztorun. Plan şu: bir İsrail, Amerika'nın Orta Doğu'da biliyorsunuz üssü, hatta onlar dünyanın en büyük ve en ucuz uçak gemisi diye isimlendiriyorlar. Petrol bölgesinde Amerika'nın çıkarlarını savunan bir yapılanma. Bu birinci İsrail. Irak'ın kuzeyinde, Kuzey Irak'ta Barzaniler aracılığıyla kukla bir oluşum planı eskiden beri vardı ve fırsat kullanıyordu. Bu planı ilerletme ve orada onu bir devletimsi yapılanmaya dönüştürme çabaları vardı. Bu ikinci İsrail oluyor.
Üçüncüsü,
Üçüncüsü de tabii ikinci İsrail'e süreç içerisinde ve belki aşamalı olarak Türkiye'nin güneydoğusu da katılacak. Yani Diyarbakır merkez olacak idi.
Başbakanımızın tabiriyle
Evet, yani o Diyarbakır'ın merkez olma olayı Tayyip Erdoğan'ın ben Orta Doğu projesinde görev aldım, bu proje gereği Diyarbakır merkez olacak, yıldız olacak lafının çok öncesinde daha ortaya konmuş bir plan. Diyarbakır bir merkez olacaktı. Onu daha sonra Tayyip'in ağzından söylettiler. O da Kuzey Irak'ta oluşan yapıyla bütünleştirilecek. Bu ikinci İsrail olacaktı. Küçültülmüş Türkiye'de bu iki İsrail'i bölge ülkelerine karşı himaye edecek. Onlarla beraber işte Araplara, Farslara karşı gelen direnmelerin önüne geçecek. Plan bu. Fakat o zaman Türkiye, özellikle de Türk Silahlı Kuvvetleri'nden gelen itirazlarla bu plan rafa kaldırıldı. Gündemden düştü Türkiye bakımından. Özal bir ara bunun önünü açmaya gayret etmişti.
ömür vefa etmedi.
Ama o hem ömrü yetmedi hem de işte Büyük Zonguldak madenci yürüyüşü ve o sırada Türkiye'de milli bir yükseliş Özal'ın bu planlarını hayata geçirilmesini önledi. Şimdi yalanlarla bunlar önemli.
Ve şimdi
Şimdi ne var yalan? Birinci yalan silahlara veda.
evet.
Şimdi pabuç gibi gazeteler manşet attı aşağı yukarı. Bütün yandaş gazeteler ve merkez holding gazeteleri. Nevruz'u yansıtma tavrı bu sözcüklerle özetlendi. Silahlara veda. Koca yalan, büyük bir yalan.
Neden?
Abdullah Öcalan'ın Nevruz açıklamasında silahları bırakıyoruz diye bir şey yok. Ondan önce İmralı'da BDP heyetiyle yaptığı görüşme tutanakları yayınlanmıştı biliyorsunuz. Orada da Öcalan ya ne demek biz silah milah bırakmıyoruz, silahlı güçlerimiz diyor.
Güney'e kayacak, Suriye'ye kayacak ve İran'a kayacak. Rakamlar da veriyor. 40 bin, 50 bin, 15 bin falan gibi. Yani bırakalım silahların bırakılmasını, silahlı gücümüz büyüyecek ve etkisi de artacak diye kendi ağzından yazıyor. Peki hani?
Yani PKK'nın silah bırakması diye bir şey söz konusu olmadı. Net bir şekilde ortada.
Hayır, silah değil, olsa olsa ki o da hemen uygulamaya konulmuyor. PKK'nın Türkiye sınırları içindeki silahlı güçleri silahlı bir şekilde sınır dışına taşınacak. Zaten sınır dışında ana karargahları ve üsleri. Türkiye'deki bütün silahlı büyük önemli saldırılar Kuzey Irak'tan, yani sınır dışından gelen harekatlarla bu saldırılar gerçekleştirildi. Buna şimdi diyelim Suriye'de eklendi. Eklenirse eğer plan gereği, ki orada da bazı adımlar atıldı. Suriye'de biliyorsunuz sözde bir Kürt yapılanması Suriye'nin kuzeyinde bahsediliyor. Eğer orada da diyelim PKK silahlı bir şekilde üstlenirse oldu mu ikinci bir kandilimiz? Bak, bırakalım silahları bırakmayı, vedayı, barışı, silahsızlanmayı, ikinci bir kandile daha sahip oluyoruz. Üstelik Suriye sınırı ne kadar? 900 kilometrenin diyelim ki zaten şu anda delik deşik, hiçbir kontrol olmamış. Yani parantez içinde şunu da söyleyeyim.
Hatta bölgenin de dışında.
Necdet Özel, Genelkurmay Başkanı Sayın Necdet Özel, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin görevi nedir? En başta sınır güvenliğini sağlamak değil mi? Şu anda sınır güvenliği Suriye'de nasıl, Suriye sınırında delik deşik. Niye görevinizi yapmıyorsunuz? Niye anayasal sorumluluğunuzu yerine getirmiyorsunuz? Yani bunu parantez içinde bir hatırlatmış olalım. Ama kontrolden çıkmış, delik deşik olmuş bir Suriye sınırında ikinci bir kandilimiz olacak. İran'da üçüncü bir kandilimiz olacak. Bir şey daha var. O da çok önemli. Suriye'nin ve İran'ın kandili de bizim sınırlarımız içinde olacak.
Nasıl olur?
Yani şimdi Suriye'ye her gün saldıran, can alan teröristler bizim sınırlarımız içinde örgütlü değiller mi?
Evet.
Yani Suriye için kandil Türkiye sınırları içerisinde şu anda, değil mi? Bu da devam edecek. Bu da Suriye'nin kandili oluyor. Muhtemelen bu gelişme böyle sürerse İran sınırında da bir İran için Türkiye'de kandil olacak.
Oluşmuş olacak.
Ne demek bu? Bu aslında bugüne kadar çok büyük ölçekli bir savaş ve kaos ortamına tırmandırılamayan, gene de az çok kontrol altında tutulan bölücü terörle mücadele çok daha büyük boyutlara varmış olacak, bölgesel boyutlara varmış olacak. Dahası var, dahası var. Şimdi bu niçin yapılıyor?
Kuzey Irak'taki Kerkük Musul petrolleri bu kukla devletin, Barzani devletinin kontrolünde olacak. Türkiye bunun pazarlanmasından pay alacak. Şimdi öyle hesapta plan, yani diyorlar ki Türkiye'ye bak büyüyorsunuz, büyüyeceksiniz, zenginleşeceksiniz. Sıcak para probleminiz ve dış cari açık probleminiz ortadan kalkacak. Nasıl kalkacak? Söylendiğine göre işte Musul petrol şeylerinden güya pay alacağız. Bu ne demek?
Misak-ı Milli konusunda bununla bağlantılandırabilir miyiz?
Misak-ı Milli'nin genişletilmesi şu Musul, Kerkük, Kuzey Irak'taki kukla yapılanmayla Türkiye bir federasyon veya konfederasyon veya bir biçimde beraber olursa ikinci ve üçüncü İsrail, bu işte genişletilmiş ne olacaktı? Misak-ı Milli. Misak-ı Milli'nin ilk şeklinde güya Kerkük ve Musul var ya, biz onu da o hedefe de ulaştık. Bu da bir yalan. Yani büyük yalanlardan biri de bu. Büyük yalanlardan biri de petrolümüz olacak. Cari açığı halledeceğiz. Sıcak para ihtiyacına kalmayacak. Şimdi şuraya
Başka yalan var mı bu süreçte?
gelelim, bağlayalım. Şimdi bu Kandil yıkıcı şer odaklarının çoğalması ne demek sonuçta? Silahların, gözyaşının ve kanın artması demek. O zaman bu barış geliyor, işte analar ağlamayacak falan, tamamen yalana dayalı. İkincisi, daha önemlisi. Peki siz Kerkük Musul petrollerine Kukla Barzanistan'la birlikte güya el koyuyorsunuz. Suriye'nin kuzeyinde yeni bir yapılanmaya gidiyorsunuz ve orayı koridor olarak Akdeniz'e açmak istiyorsunuz. İran'ı hedef alan yapılanma içine giriyorsunuz diyor ya Abdullah Öcalan, İran'da 50 bin şeyimiz olacak, silahlı gücümüz diye. Peki bu plana Irak'ın, yani Bağdat merkezli Irak'ın, Suriye'nin yani Şam'ın, Tahran'ın söyleyeceği bir laf yok mu, söz yok mu?
Tahran'ın. Hatta biraz daha gidersek Rusya'nın.
Şimdi bak, <laughs> şimdi onun da arkasında evet iyi söylediniz. Rusya, Çin, BRICS ülkeleri, gelişen ülkeler ittifakı ve aslında Amerika'nın karşısındaki bütün barışsever dünya. Şimdi bunların bir diyeceği olmayacak mı? Şu ana kadar olmadı ama kesinlikle bölgede yeni kukla oluşumların olması, petrollere el koymak falan ne İran'ın ne Irak'ın ne de Suriye'nin, Şam yönetiminin göz yumacağı bir olay değildir. Bu ne demek? Bu da Türkiye'nin boylu boyunca bölgesel ölçekli ve devletlerle, Arap devletleriyle, Suriye ve İran'la ve Suriye ve Irak'la ve İran'la bölgesel savaşlarda karşı karşıya gelmek. Hani barıştı, hani kandı, evet, kandırıyordu, hani silahlar susuyordu. Şimdi olay budur.
Evet, büyük tabloyu, resmi çizdiğimizde bu çıkıyor karşımıza.
Büyük, büyük tablo budur. Şimdi burada halkımızın uyanık olması lazım. Tabii bu şimdi onların planı.
Demin de ifade ettiğim gibi buna karşı olan bölge güçlerinin ve Türkiye'nin ve Türk milletinin bir diyeceği olmayacak mı? Ha şimdi artık konuşma sırası Türk milletinde, konuşma sırası İran'da, Suriye'de ve Irak'ta.
Onu ben
Kesinlikle şunu söyleyeyim. Bu zaten bir ittifak söz konusu, Türkiye'yi bir yana bırakırsanız bu büyük ittifak karşısında böyle menhus bir planın başarı şansı yoktur. Şunu ben önemli hatırlatıyorum. Bütün izleyicilere ve işte yazan çizenlere de, parti yetkililerine falan da, Amerika Birleşik Devletleri bölgeye kendi silahlı kuvvetleriyle Irak'ı işgal etmek üzere geleli kaç yıl oldu? 91 ilk savaş. 91, 10 yılı geçti.
20.
20 yıl, 20 yıl. 20 yıldır Amerika kendi öz silahlı kuvvetleriyle bu planı gerçekleştiremedi de 20 yıl sonra dünya şartları değişmişken, Amerika'nın dünyada yıldızı sönmüşken, kapitalist emperyalizm kriz içinde bataklığa doğru sürüklenirken ve dünyanın yeni büyük kuvvetleri ayağa kalkmışken bölgedeki piyon kuvvetlerle, yani Türkiye, yani Türk Silahlı Kuvvetleri, güya bu da hesapta, daha buralarda da son söz söylenmiş değil. Yani Amerika'nın kendi ordusuyla yapamadığını Türk Silahlı Kuvvetleri ile yapacak. PKK ile yapacak.